Kastamonu Orman Bölge Müdürlüğü, Kastamonu Sepetçioğlu Halk Oyunları ekibine teşekkür ediyoruz. Alkışlarımızla uğurluyoruz.
Her şeyden önce bütün halkımızın, milletimizin Nevruz Bayramı'nı tebrik ediyorum. Nevruz'un yeni bir mevsimin girişi, baharın girişinin bütün insanlık için hayırlara vesile olmasını <clears throat> temenni ediyorum. Bildiğiniz gibi Nevruz sadece Türkiye'de değil, Nevruz çok geniş bir coğrafyada kutlanıyor. Çok yüzyıllara dayalı bir gelenek. Orta Asya'daki bütün Türk Cumhuriyetlerinde, Tacikistan'da, İran'da, Irak'ta, Balkanlar'da çok geniş bir coğrafyada kutlanıyor. Ve dolayısıyla bugün Türkiye'de de birçok Türkiye'nin birçok bölgesinde de büyük bir coşkuyla bu bahar bayramı kutlanıyor. Bu kutlamaların huzur içerisinde, neşe içerisinde geçmesini temenni ediyorum. Ve ayrıca bu vesileyle nasıl bahar, güzel günler, güzel iklimler onun müjdesi ise bugün Türkiye'de de karşılıklı saygının, sevginin, beraber çalışmanın, dayanışmanın ve çok daha güzel Türkiye'nin yine müjdesi olmasını temenni ediyorum. Bugün ayrıca Dünya Ormancılık Günü dedik. Yani çevreyle ilgili bir konu vesilesiyle buradayız. Bilmiyorum, belki takip ediyorsunuzdur. Cumhurbaşkanı olduğumdan beri çevre konularına, iklim değişikliğine olağanüstü önem veriyorum.
Çevreyle ilgili, iklimle ilgili toplantılar olduğunda Türkiye'de yerli veya uluslararası bunların çoğuna katılıyorum. Bunların çoğunu himayeme alıyorum. Uluslararası konferanslara, toplantılara da gidip ülkemizi temsil ediyorum. Bazen bunlar gözden kaçıyor ama çevre ve iklim meselesi dünyanın en büyük sorunlarından birisidir. Nasıl savaşlar, sıcak çatışmalar, büyük insanlık dramları, trajedileri dünyanın en büyük meseleleri ise çevre meselesi, iklim değişikliği meselesi de aynı şekilde dünyanın çok büyük sorunlarıdır. Dünyanın en büyük devletlerinin en çok enerji harcadığı, en çok düşündüğü, çalıştığı konuların başında da bu konu gelmektedir. Bu vesileyle tabii Türkiye olarak biz de kendi çevremizi, ülkemizi en iyi şekilde koruyabilmek için yoğun bir çaba göstermeliyiz. Eğer bu bilinç bizde olmaz ve bu bilinçle çalışmazsak kısa süre içerisinde ülkemizde, çevremizde yaşanabilir olmaktan çıkartırız. Atalarımız bu yurdu, bu çevreyi bize nasıl emanet ettilerse biz bunu daha da zenginleştirerek çocuklarımıza, torunlarımıza ve öteki nesillere en iyi şekilde devretmeliyiz. Bunun sorumluluğu bizim üstümüzdedir. Bugün burayı kirletebiliriz. Gelişi güzel binalar yapabiliriz. Gelişi güzel yollar yapabiliriz. Ormanlarımız yanar biter. Bize yetiyor nasıl olsa, bizim hayatta olduğumuz süre içerisinde etrafımızda yeşillik görüyoruz. Havada yaşanabilir kadar güzel diyebiliriz ama yüz sene sonra torunlarımız, onların çocuklarına öyle bir çevre, öyle bir Türkiye, öyle bir dünya bırakırız ki nefes almaları zorlaşır. İklim değişikliği gerçekten böyle çok ciddi bir konudur. İklim değişikliğinden ve bu çevre kirlenmesinden kurtulmanın, buna karşı tedbir almanın en iyi yolu, en hızlı yolu da ağaçlandırmadır, ormancılıktır. İşte bu vesileyle bugün yine bir aradayız.